Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an Mustafa Şahin ve P R Eğitim İşbirliği ile siz değerli öğrencilerimize çok iyi bir haber vermek için Kahire'ye doğru yola çıkıyoruz. İzlemede kalın.
Doğrudan buradaki banklara uğrayarak yirmi beş dolar karşılığında vizenizi doğrudan alabilirsiniz.
Yatak. Yatak çift kişilik ancak burada tek kişilik. Klima. Televizyon. Bu da banyo kısmı. Bu odada tek kişilik odamız. Burası da Nil Nehri. Buraya dışarıdan yemek getirip burada yiyebilirsiniz. Buradaki yemek imkanlarından da faydalanabilirsiniz. Bu da üçüncü odamız. Burada çamaşır makinesi, mikrodalga fırın, buzdolabı, yine dolaplar, tuvalet ve banyo. Burada da iki kişilik yine yatak var.
Paparotti diye bir kahveciye geldik. Öğrencilerin uğrak mekanlarından birisi. Ee, burada sizler için kahve fiyatlarına bakıyoruz. Örneğin burada bir latte doksan Mısır lirasına denk geliyor. Bu da yaklaşık yetmiş Türk lirası.
Arkadaşlar biz metro istasyonuna girdik. Burada sekiz istasyon gitmek için sekiz pound.
Mısır'ın bin yüz bir benzeri bir marketindeyiz. Temel besinlerin fiyatını çekmeye çalışıyoruz. Kalitesi çok yüksek ve tabii ki Türk markası buradan. Burada da gözümüzü alamadığımız bir reyona denk geldik. Peynirlerin ardından da hemen şarküteri reyonuna geçiyoruz. Buradaki fiyatlar da salam, sosis gibi şeylerin, öğrencilerin genelde yediği şeylerin fiyatları elli ve seksen lira arasında değişiyor. Yatay geçiş yapmak için harıl harıl çalışırken içebileceğiniz kahveleri alabileceğiniz büyük bir reyon da bulduk. Ee, burada Nescafe'nin fiyatını sizler için karşılaştıracağız. Burada yüz elli beş Mısır lirasına denk geliyor. Ee, yaklaşık yüz yirmi Türk lirası.
Şimdi yine aynı restoranın içini çekiyorum. Menülerin hepsi İngilizce zaten. Hepsinde de görsel bir şekilde içerisinde ne olduğunu söylüyorlar.
Who will eat shawarma now? Who is happy now?
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Mustafa Şahin ve P R Eğitim Ortaklığı'yla Kahire Üniversitesi'ndeyiz. YÖK'ün iki bin yirmi üç yılında çıkarttığı karara göre yatay geçiş yapabilmek için üniversitenizin dünyadaki dört sıralamanın en az üçünde ilk dört yüzde bulunması gerekiyor. Kahire Üniversitesi bu şartları karşılıyor. yüz üzerinden altmış nokta otuz üç ortalama ve devamsızlık yapmadığınız sürece yatay geçiş yapabilirsiniz. İngilizce olarak tıp, diş, eczacılık ve hukuk eğitimi almak ve sosyal imkanları ve güvenliğin çok yüksek olduğu bu şehirde okumak için bizimle iletişime geçin.